Against the Bani Hashim.
Haşimoğullarına karşı gerçekleştirilen bu kıyım Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra başladı ve günümüze kadar devam etti.
It was something that started after the death of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and it continued until the modern day and age. Um, the Muslims uh, actually have not had a land that they can call their own from the time of the death of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam until this very, there has been no Muslim land whatsoever.
Ve böylece gerçek Müslümanlar aslında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünden bu yana kendilerine ait diyebilecekleri bir toprağa sahip olmadılar. Bu zamana kadar hiçbir gerçek İslam toprağı olmadı.
Is this, uh, will they ever uh, be able to, um, you know, have a land again?
Ve Müslümanlar bunun farkına varana kadar bir daha asla toprak sahibi olamayacak.
Because the, the, the so-called lands of the Muslims are also are actually lands that have in their people that were appointed by the devil.
Çünkü Müslümanların sözde toprakları aslında içinde şeytan tarafından atanmış insanların bulunduğu topraklardır.
Uh, when you have lands that have in their people that are appointed by the devil, um, you can't call them really lands of Islam and lands of the Muslims.
Dolayısıyla içinde şeytan tarafından atanmış insanların bulunduğu topraklara sahip olduğunuzda bunlara gerçekten İslam devleti diyemezsiniz.
There's not really much of a difference between them and between any other uh, non-believing lands uh, that exist on the planet, right?
Onlar ile gezegende var olan diğer inançsız hükümetler arasında pek bir fark yoktur, değil mi?
Because they're lands that are built off of stealing from Muhammad and the family of Muhammad and hating Muhammad and the family of Muhammad and expelling and oppressing the followers and the descendants of Muhammad and the family of Muhammad.
Çünkü bu topraklar Muhammed ve Ali Muhammed'den çalmak, Muhammed ve Ali Muhammed'den nefret etmek, Muhammed ve Ali Muhammed'in takipçilerini ve torunlarını kovmak ve onlara zulmetmek üzerine inşa edilmiş sistemlerdir.
And some people might say, oh, but what about these lands that call themselves Muslim lands?
Bazı insanlar şöyle diyebilir: peki ya kendilerini İslam devleti olarak beyan edenlerin durumu ne olacak?
Like, for example, uh, Egypt, uh, or you have, for example, Morocco, or you have any of these other uh, Sunni lands like Saudi Arabia or Qatar or Kuwait.
Örneğin Mısır gibi ya da örneğin Fas gibi ya da Suudi Arabistan, Katar ya da Kuveyt gibi diğer Sünni topraklar gibi. Tüm bu uluslar günümüzün Beni Ümeyye'sinden başka bir şey değildir.
Nations are pretty much nothing more than the modern day